Ben üstümü değiştireyim mi? Yol, yolda giderken değiştiririz ben.
Şimdi değil, giderken değiştiririz. Elini şöyle bakıyor.
<laughs> Niye böyle ponçik gibi duruyor? <laughs>
Ya anan. Yine mi aynı? <laughs> Öldürün beni abi.
Evet, Nadia, senden de dinleyelim. Driver. Ha, benim gibi.
Hı hı.
Evet. Nadia.
Hard disk driver mı? Ekran kartı driver mı?
Siktir, tam yürüyecektim.
Neye çalışıyorum?
Yavaşla yavaşla.
Ya patron, bunun frenlerini değiştirmemiz lazım.
Hemen değiştirek ya diyeceğim de. Şimdi yeni bir fren lastik şeyleri gelecek, kabloları gelecek. Rusya'dan falan. Siparişini verdik de.
Se- seramik, seramik değilse takmam.
Bakalım. Mecbur takacağım.
Ya. Şey yemek istiyorum. Aa, ben mesaj attım ona. Ama e, başvurunuz reddedilmiştir.
Ne?
İyi günler dilerim yazdım. Tamamdır, iyi günler dedim.
Görmedim, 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 görmedim.
Sürekli ya. Aha. Ne oluyor lan? Araba askıda kaldı. <laughs> Kaldın mı sen böyle? Ka inin böyle bırak, böyle bırak, böyle bırak, böyle bırak.
Yardımcı olur musunuz?
Oğlum sen havada mısın? Ben mi yanlış görüyorum onu?
Aa, yok yok, doğru görüyorsun abi.
Tamam oğlum, bokunu çıkartmayalım o zaman.
Ya, gidemiyorum gidemiyorum. Aldım.
Tamam.
Eyvah.
Kemerleri...
Ah.
Kemerleri bağla, kemerleri.
Bağladım bağladım. Tamam.
Oh. <laughs> Devam et. <laughs> Kaldım bu sefer. Oğlum polise çarptı.
O ne, ne var orada?
Ne bileyim, anlamadım ki.
Şöyle yani çok teşekkür ederiz.
Ne demek?
Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Alayın da tam ortasına geldik, kusura bakmayın.
Ha yok yok, ne kusursuz, kusura bakmayın, özür dileriz. Bayağı...
Ya zaten gösterişe gerek yok.
Bir şey diyeceğim, niye mekaniğe geliyor?
Umarım tek başına gelir ya.
Ya gösteriş olacaksa ben pantolonumu indiririm. Hadi bakalım.
Hadi.
Hayda.
Hayda.
Yok artık.
Masa var mı burada, vurayım oraya?
Ben dışarı çıkayım
şey,
Buyurun masa.
Hadi buyurun. O masayı nereden çıkardın sen?
Katlanabilir masa, katlanabilir masa. Cebine kadar giriyor masa.
<laughs> Cebine kadar aslında. Köküne kadar dedin sandım ama.
Abi